Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü dersimizde Sony Vegas'ta intro yapımını göstereceğim. Öncelikle herhangi bir intro sitesinden introyu indiriyoruz. Ben bunu daha sonra atacağım size linkini. İndirdikten sonra Sony Vegas programı açıyoruz. Benim burada introm var kayıtlı. Onu alıyorum. Evet, izleyelim bir introyu. Bu hazır bir intro. Evet, izleyelim. Gördüğünüz gibi sade ve güzel. Ardından introyu tutup aşağı çekiyoruz ve üstte boş kalan kısma sağ tıklayarak Insert Text Media açıyoruz ve oradaki yazıyı siliyoruz. İstediğiniz bir şey yazabilirsiniz buraya, introya ne koymak istiyorsanız. Yazı fontunu buradan seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ben böyle kalmasını istedim. Boyutu buradan seçiyorsunuz. Ardından burası e, intronun nerede olacağı, yazının ekranın neresinde olacağı var. Burada placement'te. Buradan ortalayabiliyorsunuz. Ben ortada olmasını istiyorum. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Burada yazının rengini veriyorsunuz. İstediğiniz kendi zevkinize göre. Burada gölge gibi efektler verebiliyorsunuz. Ben pek kullanmıyorum onu. Sonra evet, bunu izleyelim. Evet, böyle bir şey oldu. Ee, yazının nerede bitmesini istiyorsanız o kadar geri çekiyorsunuz veya yükseltebilirsiniz ayarı. Böyle. Veya introya yazının sonradan girmesini istiyorsanız geriye doğru çekelim bunu. İzleyelim. Evet. İlk önce böyle oluyor. Sonradan geliyor yazı. Böyle kendi zevkinize göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yazıyı beğenmezseniz Generate Media'ya tıklayarak tekrar yazı bölümünü açabilirsiniz. Tekrar istediğiniz bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. E, linki size atacağım. Kendinize iyi bakın.